Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün oğlum rahatsız olduğu için oğlumu doktora getirdim. Normalde bir şey yok dedik ama Paris'e kontrole, Paris'te kontrole de götürdük. Ama yine ateşi çıktığı için mecburen doktora getirdik. Doktora getirdik. Şu an bekleme salonunda bekliyoruz. İçeri girmek için bayağı aslında bilgiler alıyorlar. Normalde buraya geldiğinizde bir tane sağlık kartı gibi bir şey alıyorsunuz. O kartınız olduğunda para ödemiyorsunuz ama hastanede olduğumuz için hani muayene falan ücreti otuz euro. otuz euroluk bir ücret ödedik. Bugün de denize gelmeye karar verdik arkadaşlar. Normalde pek gelmeye niyetimiz yoktu ama çocuklar çok ısrar etti. Gelmek istedik ama burada dalga o kadar çok var ki normalde buranın üstünden diyorsunuz ki hani çıkmaz belki dalga ama böyle saniyede geliyor. Hatta buralar bile bazen dalga yukarıya kadar gidiyor yani. Şu an olduğu gibi. Halbuki o oralara kadar gitmez diyorsunuz ama geliyor. Şimdi burayı da çekelim. Burada da bekleyelim. Dalganın buranın üstüne çıkmasını bekleyelim. Görüyor musunuz siz ne kadar çok gidiyor? Halbuki az önce hiç oralara gitmiyordu. Geliyor. <laughs> Böyle sessiz sessiz duruyor ama birden geliyor.
Anne çok güzel.
Su böyle akıyor ya, insanın ödü patlıyor. Böyle hızlı bir şekilde bu tarafa akıyor. Aslında çok tehlikeli. Bir o kadar da eğlenceli. Yani şu rengin değişmesinden anlayabilirsin ne kadar hızlı aktığını.
Buranın denizinde yüzülmeyeceği kesin çünkü gerçekten çok tehlikeli. Zaten yani bu şekilde tertemiz duruyor ama çok fazla dalga olduğu için yosunlarla beraber yosunları da getiriyor. Sadece seyirlik, böyle kendimizi ıslatmak için çok güzel. Ama yüzmek için değil. Yüzmek için biz en iyisi havuzumuza gidelim. Zaten orası da çok sessiz, sakin. Kimse yok. Burada da fazla kimse yok ama havuzumuz daha güzel.
Çabuk ol, geliyor. Allah kaldın. Daha da gelemezsin. Hem de çok geldi bu sefer.
Havlumun güzelliği. Aslında kalp şeklinde ama neyse. Eren, nasıl gidiyor?
Anne. Anne.
Burada da çay bulduk.
Baba sana bana da böyle öğrettin. Baba, baba.
Hamza Miran.
Anne.
Hamza Miran. Sen hasta mı oldun? Bana bak. Hamza Miran. Hey. Sen hasta mı oldun? Uçak geçiyor. Uçak neredesin?
Gel. Gel gel. Gel gel. Gel gel tamam. Şimdi gözünü kapat. Şimdi gel. Hadi arkadaşlar. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber havuzda yüzüyorum. Şu an gözlüklerleyim. Annemin gözlükleri. Ve ve oturabilirsin. Baba. Anne baba, anneanne orada. Evet arkadaşlar, merhabalar ve sizlerle beraber havuzda yüzüyorum. Evet. Arkadaşlar ben bir şey unuttum. Hadi içelim. Kafamda çarptım. Aa. Çabuk çabuk uçuyorum. Uçuyorum, havuza girdim. Eren kapat videoyu kapat. Arkadaşlar suyumu da buraya koydum ama yani aa pipet.
Eren havuzun suyu girdi içine oğlum bu ne?
Hı?
Havuzun suyu girdi içine gitti.
<laughs> Havuzun suyu girdi içine. Ne? Havuzun suyu girdi içine. Havuz suyu mu girdi içine?
<laughs>
Bak ben boğuldum ya. Boğuldum. Boğulduğum için su, o, su ona girdi. <laughs> Ben de güzel mis gibi suyumu içiyorum.
Oğlum.
Ama içmek güzel.
İğrenç bardak.
<laughs> Arkadaşlar anne bak su.
Pis o.
Normal suyum.
Dede gö. Ee. Ama ben bir şey anlamadım. Bak Eren, ben boğuldum elimde.
Arkadaşlar tatildeyiz ama yine annem durmadı. Maşallah subhanallah demek istiyorum. Çünkü gerçekten çok güzeller. İnşallah bu şekil olur ve bu şekilde Paris'e götürebiliriz. O kadar güzeller ki mesela şunun renginden de anlayan anlar bence. O kadar lezzetli ve bal gibi. Şöyle göstereyim. Mesela bunlar çok güzel olmuş. Annem durmadı, yine dayanamadı. Bunların hepsini teker teker açtı. Olursa Paris'e götüreceğiz inşallah.